AK Parti'nin 3 aylık seçim stratejisi belli oldu. İktidar Partisi 20 yıllık icraatları ön plana çıkarıp Türkiye'yi nereden nereye getirdiğini anlatacak. Altılı Masa'nın parlamenter sisteme dönüş girişimleri, koalisyon dönemlerinin krizleri anlatılarak hedef alınacak. CHP lideri Kılıçdaroğlu Ağrı ziyaretinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a meydan okudu. Vatandaştan sandıkta yetki isteyen Kılıçdaroğlu, tek bir yolumuz var. Demokratik yollarla beyefendiyi emekli edeceğim dedi. Gelecek Partisi Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına yeşil ışık yaktı. Genel Başkan Yardımcısı Feramuz Üstün, Altılı Masa karar verirse kimse adaylığına karşı çıkmaz ifadesini kullandı. Daha önce de Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal, Kılıçdaroğlu'nun adaylığını desteklemişti. MHP lideri Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun ÖTV vaadini suikast olarak nitelendirdi. Bahçeli, otomobil satışlarını tezvirat konusu haline getirerek Türkiye ekonomisine suikast hevesinden pişmanlıkla dönmelidir açıklamasında bulundu. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun enflasyon raporu dünya basınına da yansıdı. Bloomberg, merkez krizi küçümsüyor, iktisadi değil Erdoğan'ın düşüncesi doğrultusunda hareket ediyor eleştirisini yöneltti. Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini %42'den %60'a çıkardı. Deva lideri Babacan, ya tutarsa enflasyon raporu eleştirisinde bulundu. Babacan, ağızlarıyla kuş tutsalar enflasyonu asla düşüremezler. Enflasyon akılla, bilimle düşer dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, F-16 için alternatif kozunu masaya sürdü. ABD'ye seslenen Akar, ihtiyacımızı karşılamak zorundayız vurgusu yaptı. Sağlık Bakanlığı yıl sonuna kadar 27 bin sözleşmeli personel alacak. Atamanın 19.694'ü uzman tabip, 7.114'ü tabip kadrolarına yapılacak. Sanatçı İlhan İrem hayatını kaybetti. 67 yaşındaki İrem, böbrek yetmezliği sebebiyle diyaliz tedavisi görüyordu. Son bir yılda %250 artan yumurtada yeni zam yolda. Yem fiyatlarının 3 kat arttığına dikkat çeken eski Yumbir Başkanı Hasan Konya, yumurtanın kolisinin 75 liraya çıkacağını söyledi. Çin, Tayvan konusunda ABD'yi tehdit etti. Çin Devlet Başkanı Xi, yabancı müdahalesinin kabul edilemeyeceğini belirterek ateşle oynayan kendini yakar dedi.